Merhaba değerli gençler, dikkat gerektiren sorular serimizde ikinci sorumuzla karşınızdayım. Bu sefer sorumuz EBOB ve EKOK problemlerinden gelecek. Sorumuz şöyle. Şimdi aşağıda her birinin yüksekliği verilen, birisine 10 santim, birisine 14 santim verilen tuğlalarımız var. Ve bu tuğlalarla 300 santimetreden kısa olacak şekilde yan tarafta verilen duvarı öreceğiz. Ve sonuç olaraktan bizde istiyor ki toplamda kullanılan tuğla ile turuncu olanla toplamda kullanılan gri olan briketin sayıları farkı kaçtır diyor. Şimdi böyle bir soruya baktığım zaman ben ilk başta bunun EBOB mu EKOK sorusu mu olduğunu tespit etmem gerekiyor. Tamam. Bunu tespit edebilmek için de bakıyorum. Parçadan bütüne mi gidiyorum? Bütünü parçalayarak mı ilerliyorum? Baktım. Parçadan bütüne doğru gidiyorum. Yani küçük tuğlalardan büyük duvarlar elde edeceğim. O zaman bu bir EKOK sorusudur. Yani çünkü tuğlayı katlayarak, sayısını artıraraktan duvar elde etme işi olduğu için en küçük ortak katı belirlemem gerekiyor. O zaman yapacağım işlem basit. Ne yapacağım? 10 ile 14'ün ekokunu hesaplamam gerekiyor. Nasıl yapacağım onu da? Şu şekilde. Bildiğimiz asal çarpan algoritması şeklinde yapabilirsiniz. Burada problemimiz yok. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani eğer başlangıç aşamasındaysanız EBOB ve EKOK sorularında asal çarpan algoritmasını kullanmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Yalnız soruları hızlı bir şekilde çözebilmek için artık 10 ve 14 çok küçük sayılardır. Bu sayıların otomatikman EBOB'u ve EKOK'unu artık hafızanızdan direkt tak diye söylüyor biliyor olmanız lazım. Eğer o hale gelmediyseniz hala asal çarpan algoritmasını kullanabilirsiniz. Onu kullandığımda da 2 ile başlıyorum en küçük asalla. 5, 7, 5 ve 1'i elde ediyorum. Toplamda 2 çarpı 5 çarpı 7'den ekokumun ne yaptığını buluyorum. 70 yaptığını buluyorum. Çok güzel. Bunu buldum. Bunda problemimiz yok. Dikkat gerektirecek yere geleceğim birazdan. Ekokum 70 ve 300 santimden kısa bir yer olmasını istiyorsam ne yapacağım? Ekoku katlayaraktan, artıraraktan devam etmem lazım. 70'e 4 defa katladığımda 280 santimetreye ulaşırım. Ve 280 santimetreye ulaşmam bana 300'den kısa bir duvar vermiş olur. Peki 5. defayı yaptığımda ne elde edeceğim? 70 çarpı 5'ten 350 santimetre elde edeceğim için ve bu sonuç 300'den büyük olduğu için ne olacaktır benim için? İptal edilen, kabul edilmeyecek bir sonuç olacaktır. O zaman yapacağım şey belli. Ne yapacağım? Demek ki 280 santimlik bir duvar örecekmişim diyorum. Peki 280 santimlik bir duvarı ördüğüm zaman tuğladan ne kadar kullanırım? Şimdi 10 santim şeklinde ilerlersem ben tuğladan 28 tane kullanırım. 14 santim şeklinde ilerlersem briketten de 20 tane kullanırım. Ve otomatikman derim ki 28'den 20'yi çıkartırım. Eşittir 8 derim ve cevabı Adana olarak işaretlerim. Böyle diyorsanız işte sorunuz burada gidiyor. Aman ha dikkat diyorum. Bu sorunun dikkat gerektiren yeri şurasıydı. Yani cevabımız kesinlikle 8 olmaz. Peki ne olur? Bakın şöyle yapmamız gerekiyor. Duvarımız kaç sıra tuğladan örülüyor? 1, 2, 1, 2. İkisini de 2 sıra ördüğünden dolayı bu böyle. Eğer bunun yanına briketlerden 3. bir sırayı örseydi ben bunu 3 tane öbürünü 2 sıra örecek şekilde alacaktım. Bundan dolayı dikkat gerektiren yer tam da burası. Öreceğim duvar kaç sıra tuğla sıralamasıyla örülüyor? Ona bakıyorum değerli gençler. Ve haliyle 28 ile 20 değil aslında ne yapmış oluyorum? 20 tane burada, 20 tane pardon 28 tane burada, 28 tane de burada kullanmış oluyorum. Peki briketlerden ne yapıyorum? 20 sıra burada, 20 sıra da burada, toplamda 56 tane tuğla, toplamda 40 tane de ne kullanıyorum? Briket kullanıyorum. Haliyle farkım neye çıkmış oldu? 16'ya çıkmış oldu. Dikkat edin, A şıkkına 8'i koydular. Çünkü ilk başta hemen atlayıp işaretleyesin diye. Peki sizin kötülüğünüz için mi yapıyor soru yazarları bunu? Kesinlikle hayır. Dikkat gerektiren bir soru olduğu için bu. Dikkati çok olan öğrenci ile dikkatini kaybeden öğrenci, yani sınav esnasında dikkati başka yerlere dağılan öğrenci ile kendisini sınava adapte edebilen, konsantre edebilen öğrenciyi ayırt etmek için bu tarz sorular geliyor. Ve aman dikkat diyoruz. Bundan dolayı cevabımızın 16 olması gerekir. Yani doğru cevabın Ceyhan olması gerekir. Dikkat. Peki tuğla sayım sıralama değişirse turuncudan 3 sıra yapsaydı ona göre hesaplama yapacaktım. Bu şekilde hesaplama yapmamız gerekiyor. Bu konulara dikkat edelim değerli gençler. Farklı bir içerikle yine karşınızda olacağım. Yine dikkatinizi artıracak soru ve içeriklerle karşınıza geleceğim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.